Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Eva şimdi ne oluyorsun?
Lütfen.
Diş doktoru oluyor Eva. Hadi gel bakalım o zaman. Buradan girelim. Merhaba. Eva. Aa, bu abinin dişine ne olmuş? Hii, çürümüş. Dişlerini yapmamız gerekiyor galiba.
Ana bir de gözlüğü var.
Gözlüğü de var. Çünkü neden gözlüğü var?
Herhangi bir yere mikroplar gözüne.
Aa, gözlerine mikrop gelmesi. İtfaiye geçiyor bu arada. Eva muayene edebilir mi acaba?
Evet.
Nasıl edeceğiz?
Bak burada dişler çürük görüyor musun?
Eva ablanın yanına geç. Abla bize gösteriyor. Ben bilmiyorum ya, abla bize gösteriyor.
Gel.
Burada bir şey giyiyor, takıyor mu kafasına? Eva ister misin? Ablanın üstü gibi. Tamam. Eva şimdi dişçi olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada muayene etmesi gereken birisi var. Evet. Ay çok mu çürümüş? Çok mu hastalanmış dişleri?
Ben de bilmiyorum.
Hamam değil mi?
Ne olmuş?
Hamam değil mi?
Oyun hamurudur evet anneciğim.
Bak bu dişlerimiz çürük, tamam mı? Çürük tedavisi için de önce dişlerimizi çekiyoruz. Sonra yerine dolgu yapıyoruz. Dolguyu biliyor musun?
Yani daha önce denk gelmedik, yapmadık hiç ama
Dişlerini ne sıklıkla fırçalıyorsun?
dişlerini fırçalamayı biliyor.
Günde kaç kere fırçalıyoruz?
3 tane.
<laughs>
Kaç dakika fırçalıyoruz? 2 dakika fırçalıyoruz dişlerimizi.
Böyle bir oyuncağı var, onu ters çeviriyor, bekliyor. O olana kadar fırçalıyor Eva, değil mi? Hadi bakalım o zaman.
Gel senle de yapalım.
Oley! Eva dişçi oluyor şu anda arkadaşlar. Diş doktoru ablamız bize yardımcı oluyor.
Şunu alayım.
Bak şimdi şunla birazcık dişi öne ittir. Gel. Öne ittirelim. Dişi şimdi elindeki cımbızla çekebilirsin.
Aa, dişi çekmen gerekiyormuş. Çekebilir misin? Dişçi Eva şu anda. Ay, çürük dişi Eva'nın elinde kaldı.
Hepsini çek, hepsini bir anda çek.
Hepsini al bakalım dişin. Hop. Oh.
Çöp kutuya atalım.
Çok pislenmiş bu adamın dişi. Ne yemiş Eva? Şeker mi yemiş?
Biraz daha al.
Bayağı çürük diş varmış.
Bayağı şeker yemiş.
Hii, şeker yemiş bir de fırçalamamış.
Aralarda var.
Aman Allah'ım, orası et gibi oynuyor gerçekten. Bakayım.
Ama ben bunu
Çok gerçekçi. Dişçi Eva iş başında. Hop. Oo, hepsini temizledin. Dolgu yapacağız sanırım şimdi.
Evet, dolguya geçeceğiz.
Nasıl bir dolgu arkadaşlar? Korkuyor mu acaba bu abi? Korkuyor musun? Korkma korkma. Hiç canın acımayacak.
Bunu yerleştirebilirsin dolgumuz için.
Boş kalan yerlerine yerleştir anneciğim. Dişsiz kalmasın, yazık değil mi? Diğerleri sağlam mı?
Diğerleri sağlam.
<laughs> Diğer dişleri düşmemiş.
aa şurada da yazdım.
Birazcık çürümeye başlamış sanırım.
Bunu da koy bakalım.
İki tane dişini Eva şu anda bu abinin şey yaptı, dolgu yaptı arkadaşlar. Dişin üstüne koydun anneciğim, boşluğa koymayacak mıydık? <laughs> Çok güzel oldu. Bu abi o dişle yaşadıysa.
Işın da yap istersen.
Nasıl? Bunu mu alıyoruz? Bu mu?
Işın yapıyorum. Şunu.
Hı.
Gel bakalım. Bas. Şimdi bu da ışın. Dolgumuzun tutması için.
Aa. <laughs>
Dişleri nasıl oldu sence? Biraz siyahtı, şimdi beyaz oldu değil mi?
Bence gayet iyi oldu.
Temizledik dişleri. Güzel oldu.
Elinize sağlık o zaman.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
See you.
Eva, güzel yaptın. Sana teşekkür ediyordur bu abi şimdi. Sen böyle sağlıklı dişlerinle şimdi takıl, tamam mı? Çok şeker ye. Eva yine gelsin seni muayene etsin. <laughs> Anlaştık mı? Tamam. Arkadaşlar kanalımıza ne yapsınlar?
Anne şimdi köpek yap.
Tamam. Peki arkadaşlar kanalımıza ne yapsınlar?
Selam arkadaşlar.
Selam değil ya, abone olsunlar.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Ya abone olup like atsınlar.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Eva'nın devreleri yandı arkadaşlar. Siz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>
Eva, Eva, Eva.